Afacan, neden mutlu değilsin?
Ya anne ya. Ben parka gelmek istemiyordum.
Nereye gitmek istiyorsun?
Beni Luna Park'a götür. Çarpışan arabalara binmek istiyorum.
Hayır Cemal, havanın tadını çıkar.
Ay bu çocuk ne kadar tatlı. Ne haber lan velet?
Teşekkürler abisi.
Anne kalk gidelim. Bu adam piçe benziyor.
Ayıp Cemal.
Ne diyor lan kurreker? Velet işte.
Anne. Bana Kürtçe küfür etti. Kara kürek dedi. Eşşoğlu eşek dedi. Piç.
Bu ne diyor kara kürek?
Bir şey değil ya velet sonuçta. Nerelisiniz?
Sivaslıyım hemşerim.
İzmir, Antalya, Erzurum çok hoştur ama beğenemem. E ben de Antalya kaç canım.
Sanki sana nereli olduğunu sordu. Piç.
Lan haddini aşma. <laughs> Hanımefendi yaşınız kaç?
27. Siz?
Ne çok ortak noktamız var. Ben de 27. Kocanız nerede?
Anne kalk gidelim. Sana ne lan kocasından? Babam senin ağzına sıçardı burada olsaydı.
Bu piç sizin oğlunuz mu?
Evet oğlum benim.
Sizin gibi nacizane bir güzellikten nasıl böyle bir yaratık çıktığına inanamıyorum şu an.
Anne hadi kalk gidelim. Çişim geldi.
Çişini sonra yap lan. Hanımefendi kocanız nerede?
5 yıl önce kocam öldü.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olmuş. İyi ki ölmüş. Yani pardon, çok üzüldüm.
Anne hadi kalk gidelim. Bokum geldi. Bu at hırsızı sana yürüyor. Hadi kalk gidelim.
Lan bir sus lan, bir sus lan. Hanımefendi beraber bir kaçak çay içek mi?
Kaçak çay mı?
Evet kaçak çay. Hem de Irak'tan geldi.
Anne hadi kalk gidelim. Yoksa ben bu adamın ağzını yüzünü dağıtacağım. Piç.
Lan bak kalkarsam var ya ağzına bu. <laughs> Hanımefendi numaranızı alabilir miyim?
Sen kurmanç mısın?
Evet kurmaç ama bekar bir kurmanç.
Neden bekar?
Anlaşamadık, boşandık. Benim de 4 yaşında bir oğlum var. Ne diyorsun?
Anne hadi kalk gidelim. Acıktım, karnım acıktı. Hem ben sana baba demem. Piç.
Cemalcan çok ayıp.
Lan bana bak lan kertenkele. Ananı tavlayacağım. Senin üvey baban olacağım. Her gün sana vuracağım kırbacımı. Vuracağım kırbacımı. Vuracağım kırbacımı.
Anne. Anne. Anne, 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 anne.
Cemalcan ne oldu?
Anne, rüyamda bir at hırsızı geldi yanımıza. Sana asılıyordu burada. Hadi eve gidelim.
Sakin ol Cemalcan. Sadece bu rüya.
Selamun aleyküm güzel bayan. Ne haber lan kertenkele?
Anne.
Cemalcan ne oluyor?
Anne. Bu adam rüyamda seni tavlıyordu. Piç.
Bir dakika. Buyurun.
Hanımefendi tanışabilir miyiz?
Siktir kavat.
Ha? Sen de.
Oh. Anne, bu adam var ya tam bir pezevenk. Piç.